Hı hı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Redball oynayacağız. Ama ben aslında size bu videoyu çekmemiştim ve kendim oynadım ve kendim toplar açtım, göstereyim. Bakın arkadaşlar, Mersin topu, sarı top, tabii ki de domates topu ve siyah topunu açtım. Bu Mersin topunu nasıl açtığımı bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden de yani bununla oynayacağız. <clears throat> Giriyoruz. Arkadaşlar şimdi mesela birkaçınız bazı bölümlerden geçemiyor. Ben biliyorum. Ama şu salıncaklı bölümler en salınca en zor salıncaklı bölümü ben çok iyi geçiyorum. Çünkü en iyi yer orası. Ve orayı sadece prolar geçebilir. Zaten ben o proyum. O yüzden de böyle yani geçebiliyorum. Ama arkadaşlar şöyle, siz bazılarınız sizin o yani karanlık fabrikadan yani fa- karanlık fabrikadan şey boss'unu geçemiyorsunuz. Ben biliyorum ama ben geçebiliyorum. Şeylerini çok iyi tutturuyorum çünkü. Yani bayağı iyi tutturduğum için.